Merhaba, bugün size daha önce birçok dersimizde de bahsettiğimiz ve öğrencilerimizde, memleketimizde bolca gördüğümüz bir konudan bahsetmek istiyorum. Dunning-Kruger etkisi. Dunning ve Kruger, Cornell Üniversitesi'nde iki psikoloji hocası iken bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir yayın yapmışlar, bir makale yayınlamışlar. Makale aslında genel olarak cahil cesaretiyle ilgili. Bizim ülkemizde buna cahil cesareti deniyor. Bir kişinin sınırlı bir miktarda bilgisi olduğunda bir konuda kendisine güveninin yüksek olması. Şimdi bizim memleketimizde insanlar birazcık bir konuda bir şey bildikleri zaman kendilerini çok fazla biliyor zannediyorlar ve etraflarındaki kendisinden daha fazla bilen insanları da aslında pek takdir etmeme eğiliminde oluyorlar. Bu konunun öğrencilere de bir etkisi var. Bizim orta öğretimimizde ne yazık ki öğrencilerimize öğrenme konusu yeterince iyi öğretilmediği için üniversiteye gelen öğrenci ufacık bir konuyu birazcık öğrendiğinde kendisini çok biliyor zannedebiliyor. Şimdi ben bugün o yüzden biraz Dunning-Kruger etkisinden bahsetmek istiyorum. Dunning ve Kruger bin dokuz yüz doksan dokuzda yaptıkları bu yayında dört şey söylüyorlar. Bir, bir konuda yeterli bilgisi olmayan, konudaki bilgisi sınırlı olan kişinin kendisine güveni yüksek olur. Kendi bilgisini abartma eğiliminde olur. Sınırlı miktardaki bilgisini sanki kendisini çok biliyormuş gibi değerlendirme durumunda olur. Bu kişiler ne yazık ki kendilerine güvenleri de fazla olur. İkinci kural, bu kişiler kendileri ehil olmadıkları için, bunun İngilizce sözcüğü incompetent, yayında kullanılan sözcük incompetent. Yani bir konuda yetersiz, yeterince bilgisi olmayan anlamında. Biz buna cahil diyoruz Türkçemizde. Bu kişiler, ikinci kural, kendileri yeterli bilgiye sahip olmadıkları için yeterli bilgiye sahip olmadıklarını da bilemezler ve kendilerinin cahilliklerini takdir edemez. Üçüncü kural, bu kişiler cahil oldukları için, yeterli bilgiye sahip olmadıkları için etraflarında yeterli bilgiye sahip olan, hakikaten bu konuda uzman olan kişileri takdir edemezler. Bu kişi de benden daha fazla biliyor diyemezler. Ve dördüncü kural, eğer bu kişileri eğitirseniz, bu Dunning-Kruger sendromunu yaşayan kişileri eğitirseniz, gelecekte bu konuda aslında ne kadar az bildiklerini anlayabilirler. Biz derslerimizde eğittiğimiz öğrencilerde bu sıkıntıyı bolca görüyoruz. Derste özellikle başarısız olan öğrenciler bizi suçlama eğiliminde oluyorlar. Ben hakikaten bu konuyu biliyorum. Ben bu konuyu biliyorken beni niye bu dersten bıraktın diyebiliyorlar. Hatta bu arkadaşlar ikinci kere dersi aldıklarında daha fazla konuyu öğrendiklerinde yine kaldıklarında birazcık daha fazla öğrenip yine de kalabiliyor öğrenci. Daha da bizi suçlayabiliyor. Ve ancak ben örneklerde, geçmiş örneklerde şunu da gördüm. Üçüncü alışından sonra dersi başarıyla geçtiğinde geçmişte iki kere kalmasının ne kadar haklı olduğunu ancak o zaman takdir edebiliyor. Tabii bu arada biz birinci ve ikinci alışlarda Bolca kulağımız çınlıyor ve de ne ruh sağlığımızın bozukluğu kalıyor ne psikopatlığımız. Yani bu hocalar da işte sırf kendilerini tatmin etmek için bu insanları bırakıyorlar deniyor. Halbuki gerçekten bir konudaki bilgisi sınırlı olan bir insan ne kadar bilmesi gerektiğini de takdir edemediği için o ne zaman olacağını, kemale ereceğini bilmiyor. Ben size bu konuyla ilgili bir de grafik paylaşmak istiyorum. Bu internette Dunning-Kruger diye ararsanız bolca göreceğiniz grafiklerden yalnızca bir tanesi. Şu gördüğünüz Dunning-Kruger etkisini gösteren grafik, alt taraf x ekseni bilginin düzeyini gösteriyor. Bilgi arttıkça, üst taraf da kendine güveni gösteriyor. Şu grafikte gördüğünüz gibi ufacık bir bilgideki artış kendine güvende acayip bir yükselişe tekabül ediyor. Burada İngilizce'de eğer ararsanız internette buna aptallık tepesi, aptallık dağı deniyor. Çünkü bilgisi gerçekte şurada bir yerde olan bir insan kendisini bayağı yüksekte görüyor. Bilgi düzeyi arttığında kişinin bu kendine güven hafif düşüyor. Hatta yani şöyle bir doğru olarak düşünürseniz eğer bilgi, kişinin kendisine olan güveninin yanında bilgisinin gerçek düzeyini şöyle bir doğru olarak çizerseniz o zaman aslında şunu görüyorsunuz. Bilgisi biraz artan kişi oldukça fazla miktarda kendine güvendikten sonra bilgisi daha da arttıkça aslında ne kadar da az bildiğini fark etmeye başlıyor. Ve hatta dibe geldiği zaman kendi bilgisinden de az bildiğini düşünebiliyor. Bu da kendine güvensizlik yeri, kendine güvensizlik çukuru diyelim. Daha sonra kişinin bu nirvana'ya erdiği yer aslında kendini bildiği yer. Yani bu bilmenin sonu yok. Kişi ne kadar fazla öğrenirse, ne kadar fazla bilirse aslında ne kadar az bildiğini anlıyor. Bu yüzden kişinin nirvana'ya erdiği nokta en çok bildiği yer değil, kendini bildiği yer ve kendinden daha fazla bilenlerle daha az bilenleri bildiği yer. Kendini bildiğin zaman o zaman senden daha fazla bilenleri takdir edebiliyorsun. Kendinden daha az bilenlere de yardımcı olabiliyorsun. Onların bilmediğini fark edebiliyorsun. Veya senden daha az bildiğini fark edebiliyorsun. Öğrencilerimizin özellikle buna dikkat etmesi, yani bilmedikleri bir konuda birazcık öğrenmeye başladıklarında kendilerine güvenlerinin tepe yapmamasına özen göstermesi ve her zaman kendilerinden fazla bileni takdir etmesinde ben yarar görüyorum. Evet, bugünkü kısa videomuzda ben biraz size Dunning-Kruger etkisinden bahsetmek istedim. Dunning ve Kruger Cornell'de iki hocayken bu çalışmayı yaptıktan sonra bazı kaynaklarda Nobel ödülü almış diye duyarsınız ama gerçekten Nobel ödülü almamışlar. Bu Nobel ödüllerinin bir dalga geçme amaçlı, şaka amaçlı yapılan bir I G Nobel Prizes diye bir şey var. O ödülü almışlar.
Yani bu aslında ilk böyle bakışta ilginç gelen, biraz güldürdükten sonra düşündüren makaleler arasında seçilmişler. Ve genelde bu ödülü alanlar gidip de bu ödül törenine katılmazlarmış ama Dunning-Kruger törene de katılıp ödülü hakikaten almışlar. Ben tüm arkadaşlarımızın, tüm memleketimizdeki kişilerin bu sendroma kapıldıklarını fark edemiyor olsalar dahi birazcık daha kendilerini bilmeye odaklanmalarının yararlı olduğunu düşünüyorum. Birazcık kendinizi bilmeye çalışırsanız, kendinizden fazla bilenleri de biraz takdir etmeye çalışırsanız, mesela örnek vereyim bizim dersimizi alan öğrenciler için. Şimdi ben kırk bir yaşında bir profesörüm. ODTÜ elektronik mezunuyum ve dört yıl Amerika'da New York Üniversitesi'nde doktora yaptım. Bilgisayar mimarisi konusunda, bilgisayar donanımı konusunda. Daha sonra bir buçuk yıl Intel Barcelona'da çalıştım. Birçok patentte, yayında ismim var. Hem Intel'deyken hem New York'tayken. Ve Türkiye'de de on dört yıldır hocalık yapıyorum. Yani Aselsan gibi, T A İ gibi kuruluşlarımıza danışmanlık yapmış biriyim. Bilgisayar donanımı ile ilgili dersleri anlatıyorum öğrencilerimize. Ve bazen ilginçtir, yeri geliyor. Liseden yeni gelmiş bir öğrencimiz birazcık şöyle bir bakıp ya bu derste bunların anlatılmasına ne gerek var? Hiç de gerek yok. Bence bu dersi almasak da olur. Bir bilgisayar mühendisinin böyle bir ders almasına gerek yoktur. Ne gerek var, boş boşuna bize böyle sıkıntıya sokuyorsunuz diyebiliyor. Aslında bunu diyeceğine, yani bu mesela Dunning-Kruger sendromunda hafif biraz bildiğini düşünüp o en tepedeki aptallık tepesi var ya, orası işte o. Halbuki şöyle düşünse, ya bu adam da bizim geçtiğimiz yollardan geçmiş. Ya bunun da biraz bildiği olabilir. Bir bunu dinleyelim, belki de hani uluslararası birçok insanı tanıyor. Bu Intel gibi büyük bir şirkette bulunmuş. Hani burada yıllardır birçok lisansüstü öğrenci yetiştirip yurt dışına göndermiş. Bu konularda insanlarla konuşuyor, bir miktar da takip ediyor. Bu deneyime biraz saygı göstersek diyebilir. Hatta demelidir, değil mi? Ne yazık ki bazı arkadaşlarımızda bunu görmüyoruz. Onun yerine işte ben zaten biliyorum, bu adam da bilmiyor. Hatta bu adam ruh hastası. Bize sıkıntı çektirmekten hoşlanıyor. Başka bir açıklaması da olamaz bu kadar fazla insanın dersten kalmasından diye düşünebiliyor, oraya buraya yazı da yazabiliyor. Ekşi Sözlük'teki ergenleri birçoğunuz görmüşsünüzdür. Ben şahsen üzerime alınmıyorum böyle şeyleri. Daha çok üzülüyorum bu arkadaşlar için. Hani elbette ki benden fazla bildikleri vardır. Ben kendimi dünyanın en çok bilen kişisi olarak görmüyorum. Ne bu konularda ya da herhangi bir konuda. Ama kendilerinden yirmi sene ileride deneyimi olan bir kişinin de kendilerinden birazcık daha fazla bilme olasılığını takdir etseler bence yararlı olur. Kendilerine uzun vadede yarar sağlar diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinizi bildiğiniz günlerde sağlıkla yaşamanız dileğiyle.